Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır size video çekmiyordum. Açıkçası birazcık canım istememişti ama artık yeniden başlıyoruz. Yeniden sahalardayız. Çekeceğiz videolarımızı. Sizinle paylaşacağız değerli dostlarımızla. Aracımızı soracak olursanız 130 bin kilometreye geldi aracımız. 90 binlik bakımını yaptırdık. Çok şükür büyük arızalarımız yok. Fakat bizim aracımız ilk çıkan modeller olduğu için bazı ufak tefek kusurları oluyor. Onlar da sağ olsun Antalya servisimiz Samko gelip anında yerinde müdahale ediyor. Dün yoldan geldim. Ufak tefek arızası vardı. Çağırdık. Vites arızası vardı aracımızda. Geldiler. Yerinde müdahale ediyorlar. Allah razı olsun. Bu araçta gocunma yok arkadaşlar. Anında müdahale. Iveco bu S-Way'lere acayip önem veriyor. Çünkü yeni araç olduğu için. Problem yok. İşte aracımızı yapılan işleri yakından göstereyim. Ramazan ustamız geldi. Samko Iveco Antalya servisinden. Ramazan ustamız, ne yapıyoruz şimdi biz?
Filtremizi değiştiriyoruz. Motor havalandırma filtresi.
Motor havalandırma filtresini değiştiriyoruz. Aslında motor havalandırma filtremizin zamanı şu motor havalandırma filtresi. Zamanı gelmemişti ama bizim şu görünen pompamız değiştiği için o gün için değişmemişti bu filtre. Bir de yağ kaçırdı hafif arkasından. Nemertti yani kaçırdı dediğimiz. Problem olmasın diye onu da değiştiriyoruz. Çünkü beni biliyorsunuz, arabam tam bakımlı olmak zorunda benim her zaman için. Bir de vites <clears throat> arızası vermeye başlamıştı aracımız.
Tesisatımızı da değiştirelim.
Tesisatımızı, yani şanzıman vites tesisatımızı komple yeniledik arkadaşlar. Zaten set halinde geliyor. Vites arızamız artık ortadan kalkacak. Belki formatla falan olabilirdi ama bir kez attık formatı, denedik, yeniledik değil mi Ramazan Usta?
Evet.
Çözemedik.
Çözemedik. Tesisatımızı değiştirdik.
Tesisatımızı komple yeniden değiştirdik arkadaşlar. Çok pahalı bir ürün değil. Yani öyle Iveco'nun parçası çok aşırı pahalı. Korkmanıza hiç gerek yok. <clears throat> Onun dışında bir problemimiz yok arkadaşlar. Bugüne kadar 130 kusur binde de 130'un devamını tam olarak hatırlamıyorum şu an. Dediğim gibi gece yoldan geldim. Ramazan ustamızı çağırdık. Buraya vites geçmedi. Bugün tekrar yük saracaktık. Vitesler geçmeyince geldi, yerinde anında müdahale.
Iveco 724 yol yardım aracıyla Samco Otomotiv. Arkadaşlar bir aracı aldıran da sattıran da kesinlikle servistir yani. Servisten memnun olmadığınız zaman ne yapsanız şey kalamazsınız. Araçtan memnun kalamazsınız. Yani ben bu aracı sürerim ama illaki servise girecek. Hangi model, hangi marka olursa olsun illaki bakım isteyecek araç. Yani araç bakım istediği zaman, servisten memnun kalmadığın zaman o araç ne marka olursa olsun, isterse dünyanın en iyi markası olsun, araç yolda yürümedi mi bir anlamı yok. Aracı da yürüten üstündeki şoför bir, bakımını yapan servis iki. Benim fikrim bu arkadaşlar. Ben Iveco'yu eskiden beri Iveco'cuyum ama S-Way'i bilmiyorduk. Türkiye'nin ilk ikinci aracıydı benim bindiğim araç. Daha önce Deniz'de bir arkadaş binmişti. İkinci araç. Şimdi ilk araç çıkınca alınmaz normalde. Neden? Çünkü denenmemiş bir araç oluyor. Siz deneyeceksiniz o aracı. O aracı denediğiniz zaman eğer problem çıkarsa yandınız yani. Arabayı satana kadar yandınız. Ama ben servisle görüştüm. Abi arkamda mısın dedim. Arkandayız abi dedi. Gönlün rahat bir şekilde alıp gönlün rahat bir şekilde binebilirsin dedi. Biz de gönlümüzü rahat bir şekilde aldık, bindik. Bu S-Way yeni bir araç fakat bunun şanzımanı, motoru, diferansiyeli bunların bir önceki kabin XP kabinlerinde denendi. Değil mi Ramazan Usta?
Evet.
Euro 6 olarak denendi.
Deneme.
Yani 1,5-2 yıl bu motor, şanzıman, diferansiyel XP'lerde değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Aynen.
XP'lerde denendi. Daha sonra verim aldığı için S-Way olarak kabin yenileyerek çıkarttı bu motoru. Yani motor aynı, şanzıman, diferansiyel aynı. Sadece kabin yenilemiş oldu. O muhtemelen bu motordan, şanzımandan şey almasaydı, verim almasaydı tekrar değiştirirdi bence, değil mi Ramazan Usta?
Evet, aynen.
Çünkü bu şanzıman mesela hiçbir arabada yok. Traksiyon. Öbürküler astronomik mi? Öyle bir şey geçiyor galiba.
Astronomik.
Efendim?
Evet, astronomik.
Astronik. Astronik diye geçiyor aynen. Bu rotardar değil arkadaşlar. Interder. Yani rotardarın yağı ayrı olur bilirsiniz. Kendinin yağı ayrı olur. Yalnız bunun yağı şanzımanla birlikte. Interderlerin sistemi budur zaten. Şanzımandan alır yağını. Şanzımanın yağıyla birlikte çalışır. Bu interder ama kalır yanı var mı dersiniz rotardardan? Bence çok çok öyle bir %10 diyelim ki. %10 kalır yanı var. Onu da arkadaşlar düzenli bir şekilde zaten yolu biliyorsan, ineceğin yeri biliyorsan ona göre rotardarı 10 saniye önce çektiğin zaman veya gazı 30 saniye önce bıraktığın zaman ineceğin yerde araç hiçbir şekilde rotardarı arattırmıyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi bunun rotardar gibi bakımı yok. Doğru mu usta? Interdar'ın rotardar gibi bakımı yok yani en azından. Çünkü rotardara mecbur bakım yapmak zorundasın. Yağını değiştirmek zorundasın. Yağını atıyor mesela zamanla. Yağ atmaya başlıyor.
Bunun şanzıman yağında filtresi bir değişiyor. Rotarda.
Rotardarın filtresi şanzıman yağıyla bir değişiyor değil mi?
Tamam.
Aynen usta. Abicim dediğim gibi ben tık geldiği zaman servisimi arıyorum. Servisimle hemen irtibat kuruyorum. Abi sen gönlün rahat bir şekilde bin. Gerisi bizde diyorlar. Zaten dediğim gibi 130 bine geldi aracımız. Hiçbir şekilde ağır problemlerimiz olmadı. Ama yineliyorum, benim aracım 2020 model ilk çıkan araçlardan. Tabii ki de ilk çıkan araçların ufak tefek eksiği oluyor. Daha sonraki araçlarda bunları düzeltiyorlar. Bizimki ilk çıkan olunca ufak tefek oldu. Mesela şurada göstereyim. Direksiyon mili değişti arkadaşlar. Bu bunların hastalığıymış mesela. Direksiyon mili 2020 modellerin. Daha sonra cam kaldırma düğmesi değişti. O da 2020'lerin hastalığıymış. Yani sıfır ilk çıkanların. Daha sonra bunları düzelttiler yeni model araçlarda. Onun dışında göze görünür, elle tutulur bir problemimiz yok. Yakıt soracak olursanız gördüğünüz gibi çift depom var. Ben termokin çalışıyorum. Zaten aracım ağır geliyor. Yakıtımı tam anlamıyla full full doldurup da deneyemedim uzun zamandır. Ama ekran bilgilerine bakarsan işte 29, 27, 28 o arada gösteriyor. Fakat bu tutmuyor arkadaşlar. Tutmuyor. Bunun üzerine 3 falan ilave ediyoruz. Yani 29 ise 3 ilave edince 32'ye çıkıyor. Fakat şartlarım şu: basar tonaj, gece 10'da 11'de yola çıkıyorum. 13 saat kontak kapatmadan araç kullanıyorum. Bu araç da yakar yani. Ben bu aracı kollayarak kullansam 28'den yukarı çıkmayacağına inanıyorum arkadaşlar. Zaten benim nasıl gittiğimi videolarda görüyorsunuz. Mecbur geç kalınca biraz basa basa kullanıyoruz. Ramazan kardeşim, tamam mı?
Tamam. Yıkamasını yapacağız abi.
Tamam, yıkamasını temizliğini yapalım.
Temizliğini.
Ondan sonra bilgisayara bağlayalım. İşimiz bitsin. Ben de gideyim yükümü sarayım, arayıp duruyorlar Ramazancığım. Dediğim gibi arkadaşlar, Samco benim arkamda. Yani şöyle, ben çok servise gittim. Servislerin hiçbirini kötüleyemem. Daha önceki aracım da Iveco'ydu zaten. Diğer servislere de gittim. Nasıl diyeyim size? Şimdi Patronu sahada görmek başka bir şey oluyor. Öyle söyleyeyim size. Samko 3 ortak. Bütün ortakları da sahada arkadaşlar. Nasıl sahada? Yani geliyor adam senin arabanın başında arabanla ilgileniyor. Tutuyor, diyor ki kardeşim şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Aracınla ilgileniyor yani, o şekilde söyleyeyim. Ben patron görme şeyinde değiliz ama patron işin başında ilgilendiği zaman tabii ki de daha bir farklı oluyor arkadaşlar. Bu arada aracımıza <laughs> döşeme yaptırmıştık şöyle. Gösteremedik onları falan, hiç şey yapamadık yani, ilgilenemedik fazla videolarla. Ama bundan sonra tekrardan yollardayız arkadaşlar. Beni çok kişi arıyor. Bayiler de arıyor. Araç sattığım müşteriler bilgi almak istiyor diye. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey olursa ben yardımcı olurum. Ben bu işin şey değilim. Havasında civasında değilim. Ben aracın insanlar hani dünya para verip de mağdur olsun istemiyorum yani. Düzgün bir araç alsın. Düzgün bir aracı sahip olsun istiyorum. Şey yapmasınlar istiyorum yani arkadaşlar. Bilgili bir şekilde araç sahibi olsunlar. Parayı verip alıyorsun ama 3 gün sonra geri satacağın zaman, 3 paraya gittiği zaman araba hiçbir kıymeti yok. Yani almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler.
Sağ olsun yani şemsiye gerçekten işe yaradı.
Her türlü. Ha, Ramazan ustamıza da şemsiye de yaptık, buradan evden getirdik. Şemsiye bayağı işe yaradı değil mi Ramazan? Aynen. Bu aracın büyük problemini söyleyeyim size. Hava filtresi şurada yıkama yaparken aracı oradan su aldığı zaman direkt şuradan arkadaşlar şu şekilde filtre şuradan iniyor. Direkt suyu görüyor. Su filtreyi görüyor. Yani burada filtre ister istemez batıyor arkadaşlar. Bir de 90 binlik bu filtre ama ben çok inanmıyorum. Ben zaten 75'te söktüm attım. 150 binde tekrar söküp atacağım. Yani 75-75 falan götürmeyi düşünüyorum. Ve araba biraz yaşlandıktan sonra da 50 bine falan düşürürüm o filtrenin gitme olayını arkadaşlar. Bir de şey diyeceğim. Bu Iveco'larda kafa sallama olayı vardır. Onu da söyleyeyim size. Mesela kabini yarım kaldırdığınız zaman kafayı aşağı yukarı aşağı yukarı sallar. Ama o pistona yani lifte diyelim. Kabin kaldırma liftine zarar verir. O zaman o lifti kırıp kabin öne veya arkaya devrilebilir. Bu şekilde tam yatırın arkadaşlar. Benim size tavsiyem. Çok havalı görünür o indiri kaldır indiri kaldır kabini. Havalı görünür. Çünkü yağı aktarır içe dışa içe dışa. O büyük problemdir. Bunun en eski Iveco'da yapar. Yeni Iveco'lar da yapar. Sistemi budur zaten. Zaten bizim aracımızda elektrikli kabin kaldırma var. Basıyoruz düğmeye kalkıyor, basıyoruz düğmeye iniyor.
<sighs> Onu isteyin derim araba alırken. İyi bir şey. İyi bir şey. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi filtremiz değişti. Contası değişti. Şimdi indirip kabine. Ramazan indiriyoruz mu?
İndiriyoruz abi.
Yıkadın mı?
Yıkadım orayı.
Abi onu al oradan da indirmeyi de çekelim. Şeyi alalım.
Aynen şey aldım.
Rüzgarlı. Şey güneşli. Rüzgarlık takacağız şuralara, yanlara. Bu erkek de Selçuk abinin oğlu. Senin ismin neydi?
Kayra.
Kayra. Kayra Göçmez. Arkadaşlar burada kabin kaldırma aparatı. Şöyle basıyoruz. Direkt iniyor.
Bakalım bakayım şey.
Basmadan. Evet. Ustamız basıyor düğmeye, iniyor kabin. Bunu isteyin arkadaşlar alırken. Bunu isteyin. Bu güzel bir özellik. Zaten diğerleri zamanla bozuluyor. Bu da bozuluyor zamanla. Bak dediğim olay şu işte. Buraya geldiğinde bir boşluk oluyor. Orada bıraktığınız zaman ileri geri ileri geri öne arkaya öne arkaya sallıyor. O arada lifti kırıp kabin öne veya arkaya düşebilir. Çünkü başka hiçbir şekilde bağlantısı yok arkadaşlar. Kabin kaldırma lifti tutuyor kabini. Başka hiçbir şekilde bağlantısı yok. Evet. Bu yani bir de var ya, şöyle diyeyim. Şoförler bazen üşenir kabini kaldırıp da motora bakmaya. Yani motorda problem olursa anca öyle kaldırılır. Ama bu adam üşendirmemeye iyi bir şey. Yani böyle eli boş olduğu zamanlarda kabini kaldırıp bir kontrol edebilir. Yağ kaçağı var mı? Su kaçağı var mı? Gibisinden. Çok çok da iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz. Dediğim gibi bana sormak istedikleriniz olursa ben yardımcı olurum. Samco Otomotiv Antalya gayet güzel bir şekilde aracınızla ilgileniyor arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Oraya gittiğiniz zaman gel gel kampanyası yok. Hani gel ilgileniriz abi, yaparız abi, uğraşırız abi deyip de oraya araç girdikten sonra kimsenin umrunda olmama gibi bir durumu yok arkadaşlar. Dediğim gibi geldiler adamlar. Burada benim evimin önünde gayet güzel bir şekilde yaptılar. Biz de o arkadaşlarla ilgilendik. Sağ olsunlar, teşekkürler. Şu an problemimiz çözüldü. Bir bilgisayara bağlayacağız.
Ondan sonra tamam işimiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımın devamı gelecek.